Koş hadi, koş hadi, koş.
Koş özgürce ormanda.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Yelen uçuşsun rüzgarda.
Koş hadi, koş hadi, koş.
Doru gidiyor dört nala.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Karatay hemen yanında.
Hadi koş, hadi koş, hadi koş.
Peşinden ayrılmaz sürünün.
Koş Doru, koş Doru, koş.
Her gün yeni bir macera. Doru başlıyor.
Günaydın minik uçuç böceği. Bu ne güzel bir sürpriz. Kendini yalnız hissediyorsan arkadaş olabiliriz. O da ne?
Günaydın Alaca.
Alaca, uçuç böceklerini gördün mü?
Evet ama hiç bu kadar çoğunu bir arada görmemiştim.
Sanırım aralarından birinin doğum günü falan var. <laughs>
Ben çok acıktım. Hadi gidip karnımızı doyuralım.
Ormandaki en sevdiğimiz erik ağacına gitmeye ne dersiniz?
Harika bir fikir deriz.
Öyleyse erik ağacına kadar yarış.
Görüşürüz uçuç böcekleri.
Gel buraya. Söz veriyorum yemeyeceğim seni. Şimdi yakaladım.
Muhtar, ne yapıyorsun sen?
Kıpırdama Yaman, yakaladım.
Asıl şimdi ben seni yakaladım.
Ay, imdat!
Dur, kaçma!
Bıdık, uyansan artık diyorum. Şu uçuç böcekleri de mi rahatını kaçırmıyor?
Yo, bana bir zararları yok.
Bu kadar rahatlık da fazla ama. Bütün bahçe böcek dolmuş.
Günaydın minik.
Gü- günaydın Kırat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kırat, bu ne sürpriz.
Merhaba Kırat. Sabah sabah seni görmek çok güzel.
Sizleri görmek de öyle. Burada bir arada yaşamanız beni çok mutlu ediyor. Umarım her şey yolundadır.
Merak etme, her şey yolunda.
Şu haylaz dostlarımızı saymazsak yolunda tabii.
Öyle deme minik. Uçuç böcekleri çok güzel ve yararlı hayvanlardır. Bunu zamanla anlayacaksınız. Unutmayın, doğada her canlının bir görevi vardır.
Haklısın tabii.
Onlarla birlikte yaşamayı öğreneceğinize eminim.
Elbette Kırat. Hiçbir canlıya zarar gelmesine izin vermeyeceğiz. Sen hiç merak etme.
Minik.
Aman dalgınlık işte. Kusura bakmayın.
Bunun bizim erik ağacımız olduğundan emin misiniz?
Evet Alaca, en sevdiğim ağacın yerini şaşırmama imkan yok.
Sanırım erik ağacımız kuruyor arkadaşlar.
Ama nasıl olur? Daha yeni yağmur yağdı.
Belki yetmemiştir. Bence onu sulamalıyız. Nehirden su getirmeye ne dersiniz?
Bir deneyelim bakalım.
Hadi zaman kaybetmeyelim.
Gidelim. Hı. Heh, işte oldu.
Umarım ağacımız kendine gelir.
Kurumak üzere olan bir ağacı sulamak dışında ne yapabiliriz ki?
E, belki de hastadır.
Olabilir. Hastalığının ne olduğunu bilseydik onu iyileştirmenin bir yolunu bulabilirdik. Ama nereden anlayacağız ki?
Bir düşünelim. Arkadaşlar, biz hasta olduğumuzda ne yapıyoruz?
Beslenmemize dikkat ediyoruz.
Ee, ağacımızın beslenmesiyle ilgili bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Onu suladık. Güneş ışığı da alıyor.
Peki hasta olunca başka ne yaparız?
Aa, hatırlıyor musunuz? Çok fazla böğürtlen yediğim için hastalanmıştım. Gün boyu sakince dinlenmiştim de ertesi gün hiçbir şeyim kalmamıştı.
Evet, ben hatırlıyorum o günü.
Yani ağacın dinlenmesi mi gerekiyor diyorsun?
Evet Doru. Onun sakin bir ortamda güzelce dinlenmesi lazım.
Ee, bu kargalar varken dinlenmesi imkansız görünüyor.
Öyleyse onlardan rica edelim, gitsinler. Karga kardeşler, rica etsek biraz uzakta ötebilir misiniz?
<laughs>
Bu inatçı kargaları uzaklaştırmanın başka bir yolu olmalı.
Hmm, buldum. Onları rahatsız edip kaçıracağız.
Nasıl?
Ee, orasını düşünmedim.
<laughs> Ben biliyorum galiba.
Neymiş o?
Neymiş o?
Hatırlasanıza, hani bir sabah minik yenge vadideki tüm kuşları nasıl kaçırmıştı?
Aa, hatırladım.
Bu nasıl aklına geldi Doru? <laughs>
Çocuklar, vadide bir sürü işim vardı. Ortalığı toplayacaktım, yemek hazırlayacaktım.
Çok sürmeyecek minik yenge.
Sana ihtiyacımız var. Bizi kırma lütfen.
Ben hiç sizi kırar mıyım yavrularım?
Sağ ol minik yenge.
Ama nereye gidiyoruz? Bana neden ihtiyacınız var? Bir söyleseydiniz bari.
Az sonra göreceksin. Biraz sabret.
Size afacanlar. E hadi gidelim bakalım.
Emin misiniz çocuklar?
Eminiz minik yenge.
<laughs> Kestane, gürgen, palamut, altı yaprak, üstü bulut. Gelsen burada derdi unut. Orman ne güzel, ne güzel. Aman ne güzel, ne güzel.
Çok güzel minik yenge.
Kargaların hepsi kaçtı.
Sesimin değerini bir gün anlayacağınızı biliyordum.
Dayanılmaz bir sesim var. <laughs>
Umarım ağacımız artık biraz dinlenebilir.
Umarım çocuklar. Tabii ciddi bir hastalığı yoksa.
Nasıl bir hastalık mesela?
Bilemiyorum Doru. Bizim göremediğimiz, anlayamadığımız bir derdi de olabilir.
Vadiye dönüp beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bakalım dinlenmesi işe yarayacak mı?
Haklısın Alaca. Bekleyip görelim.
Hmm. Gözden kaçırdığımız bir şey olabilir mi acaba?
Hey Doru, gelmiyor musun?
Geliyorum Karatay. Ee, hı? Arkadaşlar buraya gelin.
Ne oldu Doru?
Ha?
Kargaların bir suçu yokmuş.
Nereden anladın?
Sesimi boşuna yordunuz yani.
Şu yapraktaki böceklere bakın.
Ha?
Minik minik böcekler. Ne kadar çoklar böyle.
Durun bir de ben bakayım. Aa, bunlar yaprak biti.
Bunda sevinecek ne var ki?
Ağacın ne derdi var öğrendik işte.
Peki onlardan nasıl kurtulacağız minik yenge?
Endişelenmeyin çocuklar. Her derdin bir çaresi vardır.
Aa, o böcekler bizim ağacımızı yiyorsa biz de o böceklerin üstesinden gelecek başka böcekler bulabiliriz.
Aferin Doru. Sanırım ben o böceklerin hangileri olduğunu biliyorum.
Hı?
Hangi böceklermiş?
Söylüyorum. Çok şaşıracaksınız. Uçuç böcekleri. Gelin bakalım güzel uçuç böcekleri. Size haylaz dediğim ve süpürmeye çalıştığım için çok özür dilerim.
Biliyor musun minik? Sanki rüyamda kıratı gördüm.
Öyle mi? Nasıl gördün?
Uçuç böceklerine zarar vermemek gerektiğini, onların da yararlı hayvanlar olduklarını söylüyordu.
O rüya filan değildi şaşkın. Kırat sabah buradaydı ve sen uyuyordun.
Ne diyorsun?
Bak minik yenge, sanırım yeterince uçuç böceği topladık.
Aferin size. Şimdi ağacımızı iyileştirelim de gelecek seneye meyve verebilsin.
Bunlar da benden. Hepsini yamanın üzerinden topladım. Pek kolay olduğunu söyleyemem.
<laughs>
Mevsimler gelip geçti. Ağacımız günden güne iyileşti.
Yemek zamanı. Herkes toplansın.
Ah, ah. Aa, inanamıyorum. Bu erikler de nereden geldi?
Bıdık'la birlikte bir ağacın altından topladık.
Yoksa bu bizim ağacımız mı?
Evet, sonunda iyileşti. Meyve bile verdi. Bir görseniz yemyeşil olmuş. Dalları eriklerle dolup taşıyor.
Bu ağacı iyileştirdiğiniz için hepinizle gurur duyuyorum arkadaşlar.
Uçuç böceklerinin yardımını da unutmamak lazım.
Bu konuda bizi uyardığı için Kırat'a da bir teşekkür borçluyuz. Doğada her canlının bir görevi olduğunu bize hatırlattığı için.
Sanırım ben görevimi buldum.
Ah, neymiş Karatay?
Dünyadaki bütün erikleri yemek. <laughs>
Durun! Hepsini yemeyin. Bizi de bekleyin.
<laughs>